Arkadaşlar ben Emre ve yanımda Kaan var, konuşmuyor. Kaan. Alo.
Evet. Alo.
Ha, alo diyor ya.
Ben de Kaan oyun oynuyoruz.
Neyse arkadaşlar, bugün yine T F iki oynuyoruz Kaan'la birlikte.
Evet. Ve her zaman
Ve burayı savunuyoruz şu anda. Kaan, biz engineer mi olsak lan? Burayı savunuruz ya.
Allah ezeriz lan.
Ben engineer oldum.
Aynen abi. Tamam geliyorum. Öldüm.
Oha, yalnız nasıl öldüysem. Bana bakıyor şu anda. Sen nerede, sen neredesin? Engineer'sın.
Geliyorum lan.
Tamam, sen git bir kontrol noktasını savun, ben de geliyorum.
Ben C'yi savunacağım. Geçenki gibi. Geçen çok güzeldi.
Hova, tam canlandım. Lan mermi de mermidir diyordum. Ha, geldim yanına. Kurulum pada. Aa, dispenser şuraya kuralım ya.
Aynen kur bir yerlere.
Dispenser buraya koydum.
Ben kontrol point'im yanlış. Şunları şöyle yap.
Seninkini bir tık geliştiriyorum taretini. Ki kalmadı. Tamam. Tam seninki iki level oldu. Neyse şimdi dispenser'a basak.
Benim dispenser'ım iki level oldu.
Yalnız o üstte yine bizim yere kuruyorlar, baksana.
Nereye? Evet kuruyorlar aynen. Oraya kuracağım. Gerizekalı bomba döküyor ama. Bizim takımda. O
Aslında bir şey söyleyeceğim. Şu girişten geliyorlar ya hep. Oraya tareti kursak.
girişten mi?
Şuradan şuradan bak. İşte şuradan veya şuradan. Geliyorlar ya.
Oraya taret, oraya taret kursanız yok ederler bir şekilde haberiniz olsun.
Yani. Da benim metalim yok lan.
Mantıksızlık değil.
Bekle biraz bana metal versin şu dispenser. Oğlum taret kuramıyorum. üç yap, aynen üç yap. üç.
Ama sonra
Heh, üç bekle. Şunu alayım.
bak
Şuraya kurayım, tamam.
taret kurarsın.
Oğlum full bu. Full full.
Ney full?
Dispenser üç.
Evet. Tamam onu fark ettim.
Tamam ben dur lan, ben biraz metal alayım, ha aldım.
Başladılar ateş etmeye, haberin olsun.
Biliyorum. Heh, bir çekil oradan. Dur. Lan tam da dibime kuruyorsun ya. Heh. O başka bir engineer mi? Dur. Oğlum yalnız biz şu anda buradaki yolu tıkadık lan.
Yo tıkamadık. Herkes birbirinin taretinin içinden geçebiliyor. Bak karşıdaki taretin içinden geçiyor. Gördün mü?
Hani lan ha. Bu kimin? Oğlum bunu birisi yok etsin ya.
Niye geçemiyor musun lan? Al.
Oğlum yolu tıkadı adam.
Yo tıkamadı. Geçiliyor içlerinden. Mal.
Dur ben şöyle bir şey yapacağım.
İçinden geçiliyor ki. Ben hepsinin içinden geçebiliyorum. Benim dispenser'da metal var, haberin olsun.
Alo.
Heh.
Gelsene.
Benim dispenser metal dolu. Ben iyiyim lan, taşınmak istemiyorum.
Vallahi ben buraya kurdum. Baksana nereye kurduğuma. Ha bir tane kill aldım bile.
Nereye? Normal. Ben A'ya gidiyorum. Oha lan ne oluyor? Tövbe.
Aa öldüm yalnız. Spy öldürdü.
Ne? Spy mı var?
Evet.
Hangisi lan?
Görünmez oldu.
Nerede?
Benim tarete çabuk can bas.
Nerede senin taraf oğlum?
Biraz aşağı in. Aşağı in göreceksin. Hemen aşağı in.
Nerede?
Merdivenlerden. C, C'ye giden yoldan aşağı in.
Öyleyim zaten. Ha C'ye giden yoldan aşağı iniyorum. Tamam. Nerede lan?
Şurada bak ben gidiyorum.
Ha. Mal orayı neden kurdun ya? Çok kötü yere kurmuşsun. Al.
Ne diyor lan bu?
Sustur gitsin. İbneyi sustur.
<laughs> Ne diyor lan bu?
Ben susturdum valla.
Ho, bir tane daha kill aldı.
Lan benim şeylerim gidiyor. Ekmeğim gidiyor.
Spy'ı gebertti herhalde şimdi aynen.
Yok.
Nasıl abi, benimkiler bayağı kill alıyor vallahi benimki.
Taretime şeyim var.
Oğlum yalnız gerçekten benimki üst üste aldı falan kaç?
Benimki de öldü.
Oha yirmi sekiz mi?
Çok değil ki lan. Ben yüz yapmıştım. İbneye bak.
Hah yine aldı.
Çok uğraşırsın lan, sen çok sıkarsın.
Oğlum bak geliyor medik şırıngayla, şırınga silahıyla sıkıyor.
Az götürmüyor ki sen. Çok fazla.
Ha spy bıçakladı. Spy bıçakladı. Git hemen benim tarete bas. Can bas benim tarete. Can.
Bozuluyor mu?
Evet bozuldu. Gitti taret.
Görmedim lan, gelmiştim tam. İbneye bak. Bulursam öldürürüm ben. Ama görmedim.
Taretim gitti.
Aha buldum buldum ibneyi.
Taretim gitti gitti, patladı benim taret.
Biliyorum, gördüm. Sen de buza dönüştürmüş.
Ha.
Lan. Yaktı.
Kurulum P D A. Tareti al. Şuraya kur. Aa, burada birisinin üçüncü level dispenser'ı var. Sağ ol abi. Sağ ol.
Benim lan o. Neyse al hadi.
Şuna bas şuna. Bu sen misin lan? Bu kim lan?
Hayır değilim.
King Ant.
Geleceğim ben oraya şimdi. İki saniye sonra canlanacağım. Lan tamir et benim taret. Giderse o taret. Lan tamir et, tamir et, tamir etsene lan. Lan oğlum bir de spy var burada. Ha. Spy da var, tamam çek çek çek. Spy geliyor, spy geliyor, haberin olsun. Şuradaki mediklere falan kontrol et her şey. Spy geliyor. Aha öldürdüm ibneyi. Tamam. İbneyi öldürdüm.
Bu sen misin lan? Sen neredesin abi?
Önümdeki taretini ben geliştiriyorum. Buradayım ya.
Ha, gördüm gördüm.
Spy gelebilir ha, dikkat edin. Spy gelirse ilk sizinkiler bozulur, haberiniz olsun.
Ben aşağı koyacağım yeniden tareti.
Öldürdüm bak, Spy'ın ölüsü var burada. Gerizekalı.
Ha.
<laughs> Sıkınca kafası kalkıyor.
otuz. Yalnız Shoot General hükmediyor tabii ki. Oğlum ben Engineer'da kasılacağım. Engineer güzel.
Bakıyorum bak spy var mı diye. İbne gelirse şimdi. Burada spy var, haberiniz olsun. Buz salkımı falan var, öldürmüş birisini gördüm. Bozarsa şimdi gelir. Lan! İbneye bak sen, taramaz. Oğlum herkes niye aynı yere koydu? Taret.
Ha, sanırım ben Spy'ı buldum. Bu olabilir diyordum ki o değilmiş.
Hiç taret kaybetmedik lan. Çok iyi.
Bekle.
Lan! İbneye bak, tarıyor. Şu ibneye ben bir sıkacağım şuradan.
Ben de tareti sizin olduğu yere koydum valla.
Öldürdün mü spy'ı?
Spy'ı bekle. Ben bir Spy'ı bulmaya gidiyorum. Benim taret sana emanet.
Lan şurada engineer var, ibneye bak.
Bizim engineer'lerden biri olamaz.
Blue lan ölmüş gerizekalı. Ne? Öldürdüm onu az önce. İngiliz.
Ha, tamam.
Lan! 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 Tamir et, tamir et. İbneye bak. Çok az canlı.
Tamam. Ben bir yere gitmeyeceğim oğlum. Öyle bir taret var.
Tamam, benim taret de sizin orada. At spy spy spy. Spy orada.
Ha öldü o gerizekalı. Taretini öldü.
Benim tarete can bassana.
Kaybettik ibneler. Üçüncüyüm lan. Üçüncüyüm ama görünmüyor oyunda. Geber mor. Sen taradın.
Neyse arkadaşlar, bu bölümlük bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. İyi günler.